Evet, herkese merhabalar. Bugün dereceyi Fahrenheit'e dönüştüren programın kodunu yazacağız. Ee, kısa bir kod, zaten formülümüz de var. Gayet basit bir örnek olacak bugünkü örneğimiz. Ee, Fahrenheit şuna eşittir. Dereceyi bir nokta sekiz ile çarpıp otuz iki ile toplarsak bu bize Fahrenheit verir. Çok basit bir örnek. Hemen başlayalım. Öncelikle kullanıcıdan biz dereceyi isteyelim. Kaç dereceye girmek istiyorsa. Bu arada ben dereceyi iki, beş, yedi şeklinde de girebilirim. iki nokta üç, yedi nokta sekiz şeklinde de girebilirim. Bundan dolayı float diyorum. Ondalıklı sayıda girebilme e, durumumu göz önünde bulundurarak diyorum ki dereceyi giriniz. Bir tane Fahrenheit tanımlıyorum. Ne dedik? Dereceyi bir nokta sekiz ile çarp. Dereceyi bir nokta sekiz ile çarp. Sonra buna, e, otuz iki ekle. Doğru mudur? Bu şekilde tanımlayabilirim. Sonra ise bunu bana çıktı al. Mesela önce bana dereceyi göstersin. Sonra tırnak içerisinde girilen derecenin, e, Fahrenheit'a dönüştürülmüş hali diyelim mesela. Dönüştürülmüş hali deyip Fahrenheit o dönüştürülmüş halini bana yazsın. Hatta onun da, e, simgesi büyük F olduğu için şöyle büyük F'le gösterelim. Evet, bir programı çalıştıralım. Aşağıda gözüktüğü üzere dereceyi giriniz diyor. Mesela dokuz bir tane, e, bizim de hesaplayabileceğimiz basit, basit bir örnek bakalım. Mesela ben beş, e, derece girersem beş ile dokuz bölü beşin beşi gider. Geriye dokuz kalır. dokuz artı otuz ikiden kırk bir çıkar. Yani ben beş derece girdiğim takdirde bana kırk bir vermesi lazım. Enter'a bastım. beş derecenin Fahrenheit'e dönüştürülmüş hali kırk bir Fahrenheit'tir. Doğru. Program doğru çalışıyor. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer de hava çok sıcak. yirmi sekiz derece diyelim ki dışarısı. E, Fahrenheit olarak da seksen iki nokta dört Fahrenheit'miş. Evet, bugün dereceyi Fahrenheit'e dönüştüren programın kodunu hep beraber yazdık. Siz de, e, zaten formül belli. Sadece küçük işlemler, matematik işlemleri yaparak Fahrenheit'i dereceye dönüştüren programın kodunu yazabilirsiniz. Sadece formül de değişiklik yapılacak. C'yi yalnız bırakacağız. Bu sefer de yani C eşittir diyeceğiz. Fahrenheit'te olan formül yazılacak. Gayet basit. Onu da siz yapın. Başka videolarda görüşmek üzere.